Herkese merhabalar. Yeni mükemmel bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Bisküvi Yeme Yarışması. Ve zarımızla iki tane oğlum zarı atacaklar. 6 çıktı mesela. 6 tane bisküviyi hemen önlerine alacaklar tabaklarına ve hemen yiyecekler. Bunu yiyip bitiren diğer çocuğum zarını atacak ve o da çıkan sayı kadar bisküvisini yiyecek. Ve ardından pes ettim diyen oyunu diğer çocuğum kazanacak ve kazanmanın sonucunda benden tam 10 TL para kazanacaklar. Yarışmamız bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarışmamız başlıyor. Evet, yarışmamız başlıyor. Haydi bakalım çocuklar, atın zarları.
2.
4.
Mustafa 2 geldi, Kamil'e 4. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hani ben bu bisküvilerle pasta yapacaktım size, bisküvili. Artık bir daha almak durumundayız ama eminim bu yarışma daha heyecanlı.
Atayım.
Evet, Mustafa arkadaşımız 2 geldi tekrardan. 2 tane daha bisküvi aldı. Evet. Nasıl gidiyor? Taze mi iş mi?
Evet.
<laughs> Evet. Kamil'cim seninki nasıl gidiyor? Yavaş yiyen bilmiyorum artık. Şu an Musab önde gidiyor. İkinci zarını attı. Ve ikinci bisküvisinde. Kamil de ikinci bisküvisinde.
Ben iki tane attım bu arada. Kamil bir tane attı. Bir tane daha atacak.
Evet, bir tane daha atalım. Bir mi geldi?
Hı.
Bir daha atalım Kamil. Atalım. Atalım bakalım. 5 geldi. Hadi bakalım. Bir kere daha 5 geldi. Ama yapacak bir şey yok Kamil'cim. Al bakalım 5 tane daha.
Hayır, ben atmayacaktım.
Ya.
Evet, Kamil 5 taneden 2 tane kaldı. Musab ikinci zarından birinci bisküvisini yiyor.
İki tane attım ben.
2 tane zar attın. Kamil bir tane zar attı. 5 tane geldi ve dördüncü yiyor. Önde gidiyor gibi şu an Kamil ama. <laughs> Yiyen var yiyemeyen var diyoruz ama bisküvi ya. Bisküvitim yani. <laughs>
Sıkılmış bu arada.
Evet.
At bakalım. At at.
Evet Kamil istersen at istersen.
Sıra sende at.
3 geldi. Herhalde pes etmeyecekler. Öyleye benziyor. Ve Musab'a 1 geldi. Üçüncü zarı 1 geldi.
Tamam at sıra sende. At en son yersin.
Anne, ama ben daha çok yediğim için ben önde olabilirim.
3 attı. Evet, bisküvi sayıları da önemli.
Hı.
Hı hı.
5, 6, 6.
Ben 3 tane attım, o 2 tane attı.
yiyor şu an Kamil. Bu yarışma. Evet, Musab 3. zarını attı. 1 geldi ve 3 tane zar atmış oldu. Kamil 2 zar attı ve şu an birazdan 3. zarını atacak. Oldukça çekişmeli gidiyor yarışmamız. Şimdi Musab biraz bekliyor Kamil'i. Kamil'cim at bakalım 3. zarını da. 3 geldi. Şimdi Musab at bakalım 4. zarını. 2 geldi. Şans bugün sanırım Musab'dan yana. Kamil'cim sen de yemeği çok sevdiğin için sana da hep yüksek rakamlı zarlar geliyor. Olsun anneciğim, olsun, olsun bebeğim.
Kamil'in tabaklarını yıkamak lazım.
Pes etmeyecek misiniz?
Daha midede yer var.
Ama akşam yemeği yemeyeceksiniz böyle giderse.
Ona yer ayırıyoruz.
Ne yapalım artık?
Yani ben buna sevineyim üzüleyim bilemedim. Çocuklarım akşam yemeği yemeyecekler. Bisküvi. Çocukların en çok sevdiği şey. Çayın içine batırıp yemeği severler. Sütün içine batırıp yemeği severler. Ve bugün de biz bisküvi yarışması yapıyoruz. Yeme yarışması. Evet. Musab,
Şimdi eşitlendi değil mi?
evet Kamil de şu iki tane yedi mi eşitlenmiş oluyor. Şimdi Musab at bakalım. Hala pes eden yok ve şans yine Musab'dan yana bir geldi.
Bir geldi.
Gerçek hayatta da çok yemek yemeyi sevmeyen bir çocuk. O yüzden <laughs> şansına böyle oldu. Kamil'cim at istersen zarını bakalım. Şans senden yana olacak mı? Haydi annem, haydi annem. Yine 5 geldi ama olamaz ya. Olamaz ya. Ya bisküvilerimizi bitiriyorsun Kamil ya. Kim pes edecek? Pes etmeyecek mi? Kamil pes etmeyeceğini açıkladı arkadaşlar.
Benim güvenmem zaten.
Musab öyle oldu ki yediklerini sindirecek kadar zamanı var şu an. Bekliyor. Evet. Kamil de yeni bir zarın sayısı kadar bisküvisini yemeye başladı. Aslında ben bisküvili lokumu çok severim.
Böyle daha zor olur.
Bisküvili lokum yemek tabii ki daha zor olur. Çok severim. Bir gün de onun yarışmasını yapalım. Bisküvili lokum yarışması. Evet, at bakalım Musab'cığım zarını. Bakalım şans senden yana olacak mı?
Şu an 4 tane var.
5. atıyorsun. Ve 6 geldi. İşte en sonunda, en sonunda şans Kamil'e doğru dönmeye başladı.
6 tane gelirse ne yapacağız? Açıklıyorum. Böyle yapıyoruz şu an bunu.
Bakın altılı şekilde yiyor. Altılı bir rekor kıracak. Baktı tek tek yemeğiyle ben bunu kazanamayacağım. Uyanıklık yaptı. Ve altılı yiyor. Denemek istersen dene Kamil. Dörtlü var tabağında, dörtlü ye.
Sanırım değerli izleyicilerim, sanırım tabakta bisküvi bitecek ama benim oğullarım pes etmeyecek. Sanırım biraz böyle çekişme başladı. Biraz hızlandılar. İsteyen çocuklar su içebilir. Su içebilirsiniz. Yumuşasın boğazınız. İnanmıyorum. Biraz sonra diğer zarlara atılacak ve yavaş yavaş pes etme sinyalleri geldi. Midesini tutanlar oldu. Yutkunurken zorlananları görüyorsunuz. Ve sanırım pes etme...
Hayır.
Yok yok, pes değilmiş. Pes değil, pes değil. Kıtır kıtır tazecik bisküviler. Heyecanlı. Bir o kadar da çekişmeli geçen bir yarışma.
Bu taraftaki sıyırmak zorunda mıyız bu arada?
Dikkat edelim. Yani ağzımızdan dökülenleri de dikkat edelim. O da önemli tabii. Kamil oyalanma onları oğlum bitireceğim diye oyalanma. Beşli beşli altılı yiyor abin. Haydi kuzucuğum. Haydi kuzucuğum. Kuzucuklarım. Ve birazdan yavaş yavaş atın bakalım. Heyecanlı oluyor. Zarınız kaç gelecek? Önce kim atsın? 2 geldi. Musab şanslısın. Hadi bakalım Kamil. Hadi Kamil. Hadi Kamil.
B.
5 geldi.
B, B,
Haydi ama birbirimizi kızdırmıyoruz. Biraz hızlanın bakalım. Çene kaslarımız bugün çok çalışıyor. O suya batırıp yiyenler olmaya başladı. Evet, harika bir yarışma. Sizler de evlerinizde çocuklarınızla gerçekleştirebilirsiniz. Hem keyif alıyorlar hem de yani sağlıklı abur cubur diyelim buna. Değerli abonelerim, değerli izleyicilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel videolarımla sizlerle birlikte olacağım. Bu arada Ahmet'ten sesler gelmeye başladı. Eğer gelirse çocuklar tabakta bisküvi kalmaz. Ahmet alabilir. Acele edelim. Kim pes ediyor?
Azıcık daha dayanalım.
Biraz daha dayanabileceklerini açıkladılar. Haydi bakalım.
Bir tane daha atalım mı?
Evet, at bakalım Musab'cığım zarını. 6 geldi.
Al.
6. At bakalım Kamil.
Anne, annesine bir şey söyleyeyim mi? Ben içinden altı gelsin diye dua ettim.
Duan gerçek oldu Kamil. At bakalım Kamil'ciğim.
Anne, ben de oynamak istiyorum.
Tamam, bir dahaki sefere 1 geldi ve tabağındaki bisküvileri bitiren oyunu kazanıyor.
Hayır, berabere bitiyor.
Eğer hepiniz ikiniz de
Anne, ben de oynamak istiyorum.
Berabere bitmiyor mu?
bitirirseniz berabere bitiyor. Parayı yarıya böleceğiz, 5-5.
İlk bitiren mi? İlk bitiren parayı alıyor. İlk bitiren parayı mı alıyor?
İlk bitiren parayı alsın. Haydi başla bakalım. Woohoo! Çup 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 çup.
Ben niye ben
Sen bitirirsin. Senin 5 tane var. Abinin 2, 4, 5, 6, 7 tane var.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Bir dahaki sefere Ahmet de oynamak istiyor. Onu da bu yarışmaya dahil edeceğiz ve kıtır kıtır bisküviler Ahmet de yiyecek. Yarışmamızın sonları geliyor Ahmet. Biraz sabret ve bakalım parayı kim kazanacak Ahmet?
Ben de oynamak istiyorum.
Tamam, oynatacağım Ahmet'i de bir sonrakinde. Evet, kim pes ediyor?
Ben daha iyi zaman oynadım.
Evet, çekişmeli yarışmamızın son saniyeleri, son dakikaları. Kamil'in tabağında 2 bisküvisi kaldı. Musab'ın tabağında 2, 4, 5, 6 bisküvisi kaldı. Ve
Bunları geri gönderiyorum. Ben pes ettim.
ne? Musab pes mi ettin? Oley! Kamil bu tarafa doğru gel. Görelim bu heyecanını, bu sevincini. Oley!
Ama kazanması için onları bitirmesi gerekiyor şu an.
Evet, hadi bakalım. Ama pes ettin. Pes ettiğin için yarışmayı Kamil kazandı. Tebrik et kardeşini Musab'cığım. Ve harikasın Kamil. İkinizden de böyle bir okey alalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.